Merhaba, bugün sizlere bir doğal afet olan depremi tanıtacağım. Bir doğal afet olan deprem birçok can ve mal kaybına sebep olur. Ama bundan korumanın bazı yolları vardır. Mesela hayat üçgeni. Hayat üçgenini oluşturmak için önce güvenli bir alana geçilmelidir. Dizüstü çöktükten sonra başımızı ve ensemizi koruyacak şekilde kapanmalıyız. Ve düşmemek için sabit bir yere tutunmalıyız. Bu sayede depremden korunabiliriz.